Şey, e, Mourinho'da da beraberdik değil mi?
Yok, Melike ileydiniz.
Melike mi vardı?
Evet.
Serhan vardı. He.
Baksana adam iki sayfa yazdı, hazırlandı. <laughs>
Ben şimdi gazeteci e, olduğum için, yani yıllarca gazetede çalıştığım için haber şeklinde yazdım buraya aslında.
Evet.
Hep öyle alışkanlık.
Bir de yani o gazetecilik heyecanı.
Evet, heyecanlı.
Kartal Yiğit.
O zamanlar haber atlatma.
Kulağı çınlasın Haldun Domaç da öyle. yirmi sayfa getiriyor.
O da yaz Haldun abi de.
Bana soruyorum ama ben. Haldun şu öyle mi bu böyle mi dersini çalış diyorum.
E biz
Kulağı çınlasın.
şimdi eskiden şöyle hemen kısa bir şey gireyim. Eskiden e, haberleri atlatmaca vardı. Şimdi bu haber atlatmaca bitti. Her şey bitti. Sosyal medyadan herkes istediğini yazıyor, çiziyor. Biz mesela hatta gazetede çalışırken çok çok özel haberleri taşra baskısına kullanmazdık. Rakip gazeteler çalmasın diye. Alıyorlardı çünkü görüyorlardı, alıyorlardı. İstanbul son baskıya yetiştirirdik özel haberleri. Şimdi ben de son sayfada e, son haberi veriyorum. Şimdi şöyle, Mourinho'yu söylediğimde e, bir kısım böyle bir linç gibi e, yaptılar bana. Ya ne Mourinho'su kardeşim, Mourinho falan. Ertesi gün Beşiktaş yönetimi doğruladı. Ben ona bakarım. Ben aldığım duyumu söylerim. Doğru, doğrudur. Ben hep e, bu şekilde çalıştım yıllarca ve nitekim doğruluk payı çıktı. Şimdi burada da çok ilginç bir şey var. Çok çok ilginç. Şimdi Güvenç Hoca bunu bekliyor. Karşı atağa geçecek şimdi ben söyledikten
Yok yok. Şimdi
Biz bu haberi tabii yayından önce konuştuk.
sonra.
şimdi Mourinho'ya söyledi, Fenerbahçe aldı. Şimdi bunu söyleyeceğini de gene Fenerbahçe alabilir.
Alsın, alabilir. Bak beni
Yani
Olabilir.
ilgilendirmez kimin kimin aldığı.
Aldı demeyecek zaten.
Ben aldı demiyorum zaten.
haber.
Şimdi hemen gireyim o zaman konuya.
Sen Fenerbahçe pas atıyorsun, alın bunu diye yani.
Konuya gireyim, konuya gireyim. Şimdi e, Başkan Hasan Arat'ın böyle özellikle işte hem Arabistan'dan hem Avrupa'dan çok yakın dostları var, kulüp başkanları. Al Nassr kulübü, kulübünün başkanıyla da e, ismi burada samimiyeti var.
Bir samimiyetleri var.
E, Muammar'la, Muammar e, ismi başkanın. Bayağı bir samimiler. Hatta e, yanılmıyorsam bundan iki ay önce mi ne bir e, gitmişti kendisi. Orada bir görüşmede bulundular. Şimdi orada e, daha sonra o görüşmede değil de ondan sonrası çok ilginç gelişmeler yaşanmış. Şimdi e, Al Nassr Kulübü kadrosunda bulunan dünyaca ünlü Saido Sadio Mane'yi e, bırakmak istiyor.
Sadio Mane.
Daha doğrusu Mane'nin e, Suudi Arabistan'dan ayrılma gibi bir düşüncesi var. Tekrar Avrupa'ya yelken açmak istiyor.
Evet, Fenerbahçe'nin de gündeminde olduğu haberleri vardı.
Fenerbahçe'nin de gün, gündeminde bir ara Beşiktaş'ın da e, çık, şey olmuştu. Beşiktaş'ta da adı geçmişti. Yani o dönemler ben baktım e, Beşiktaş'la da ilgili haberler çıktığını gördüm. Şimdi ben Mane'nin Beşiktaş'a gelecek ve gelmeyecek şeklinde hiçbir şekilde e, bir açıklamam olmayacak. Mourinho'da da öyle yaptım. Ben Mourinho gelir gelmez demedim. Gelecek demiyorum dedim. Ama Beşiktaş'ın Mourinho'ya bir ilgisi var demiştim. Doğruluğu çıktı. Şimdi Mane ile ilgili şöyle bir ilginçlik var. Al Nassr Kulübü Başkanı Al Muammar Sayın Hasan Arat'a diyor ki ee, Mane bizden ayrılmak istiyor. Size, siz eğer oyuncuyla anlaşırsanız biz size yakın ilişkimizden dolayı çok büyük kolaylık şey yapacağız, sağlayacağız. Yani büyük ihtimal bu kiralık olacak. Artı tabii ki orada aldığı rakamlar çok yüksek.
Evet, kırk milyonlar konuşuluyor.
Yani kırk milyon gözüküyor. Konuşulan kırk milyon oradaki para. Tabii ki Beşiktaş bu parayı veremez. Yani ben başka e, Türkiye'de Fenerbahçe'nin de verece- vereceğini düşünmüyorum. Kimse veremez. Bütün dengeyi alt üst edersin. Ama karşılıklı çer- anlaşma çerçevesinde e, anlatsın. Mane'nin mali bütçesinden, yükünden kurtulmak için e, gerekirse büyük bir kısmını da karşılayıp bir kısmını Beşiktaş'ın karşılamasını teklif ediyor. Beşiktaş yönetimi bunu düşünüyor. Düşünüyor. Yani olur mu olmaz mı bilemem.
Belki sponsorluklarla.
Sponsorluklarla falan e, yani ciddi olarak düşünüyorlar ama onu söyleyeyim. Yani sponsorluklarla e, bu transferi e, bitirme demeyeyim ama gerçekleştirme e, ihtimali az da olsa var. Bak az da olsa var. Yani mühim olan işin ilginç yanı teklif.
Yani burada zaten haber şu: Beşiktaş'ın e, Sadio Mane için bir teklif geldi El Nasır cephesinden.
Teklif. Evet.
Eğer almayı düşünürseniz e, ya da kiralamayı düşünürseniz size kolaylık sağlarız şeklinde El Nasır kulübünden e, Beşiktaş'a bir teklif gelmesi.
Biz size her şeyi kolaylık sağlayacağız diyor. Evet.
Beşiktaş da bu sezon kadrosunu e, güçlendirmek ve yeniden şekillendirmek istiyor. Sadio Mane de e, bu anlamda taraftarı da camiayı da çok heyecanlandıracak.
Herkesi ayaktan.
otuz gole katkısı var biliyor musun?
Tabii.
on dokuz gol, on bir asist baktım şimdi.
Bir de şöyle bir şey var.
Ama yirmi beş otuz milyonda civarında şey var. Değeri var.
Çok ciddi rakamlar.
otuz yani ciddi işte onun için nasıl yani.
Ciddi tabii ya, kolay değil.
Abi o şeyde ya bir şey söyleyeyim mi?
Değil. Tabii değil.
Şimdi Beşiktaş deyince bu Hasan Arat zengin biri zannediyor galiba Beşiktaş'ı. Başkan. Kendi gibi zengin zannediyor. O diyordur ki <laughs> ben beşini vereyim de on beşi yirmisini Beşiktaş versin diye mi düşünüyor?
Ama Hasan zaten kendi çıkarıp vermeyecek ki.
Ne yapıyor?
Şimdi şöyle, oyuncunun galiba yanılmıyorsam e, Mane'nin orada problem çıkarmasından korkuluyor. Yani adam gitme taraftarı.
Mutsuz olduğu için.
Mutsuz, evet, bu haber haberler de çıkmış.
Bayern'de de gitti başarılıyken.
Yani
Bayern'de de iyiydi bayağı.
tabii bundan korktukları için Beşiktaş'a böyle bir teklif yapıyor.
Oradan da gitti adam.
Yani Beşiktaş'la arası iyi diye.
Eyvah, Kartal Yiğit diyorlar ki şimdi son sayfa etiketine e, <laughs> Sadio Mane Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ya olabilir, bilmiyorum yani ben ben Fenerbahçe
Yani şöyle, öncesinde zaten hep basında da yazıldı Fenerbahçe'nin de
çıktı, Fenerbahçe çıktı
Evet.
e, ilgili olduğuna da ilgisi olduğuna dair Sadio Mane ile ilgili ama e, Kartal Yiğit'in aldığı istihbarat farklı bir istihbarat.
zaten. Evet.
Yani Beşiktaş şu an bunu değerlendirebilir, fırsatını bulursa da anlaşabilir.
Evet. Anlaşabilir.
Ama şu an için sadece bir El Nasır tarafından bir teklif var.
Tabii Beşiktaş'tan yok. Yani şimdi yarın öbür gün oldu da Fenerbahçe gidebilir, bir şey değil.
Aynı teklifi yapar mı acaba?
Fenerbahçe'nin gücü daha fazla.
Aynı teklif Fenerbahçe'ye yapar mı acaba?
Onu bilemem. Ben e, Fenerbahçe yaparsa Fenerbahçe'nin alma ihtimali yüksek olur tabii ama Hasan Bey'le e, El Nasr'e kulübü başkanının arası iyi hakikaten.
Yaparsa hemen alırlar, ben söylüyorum. Hemen bak. Hemen alır. Yani.
Yani oradan ben bir şey çıkabilir diyorum. Yani Beşiktaş böyle bir teklif yapmamış. Mesela Beşiktaşlı taraftarlar çoğu diyor ki o zaman orayla e, ilişkiler madem iyi daha önce niye Talisca'yı getirmiyorsunuz şeklinde. Yani e, Talisca gelmek istemiyor şu an itibariyle. Talisca ben habire ben burada mutluyum mutluyum diyor. Yani ama Mane tarafından adam oradan ayrılmak istiyorsa e, be, yani e, mutlu, Talisca seviyor parayı.
Talisca paranın olduğu her yerde mutlu gibi geliyor bana.
Ben hep söyledim yani söyledik zaman zaman bize de kızdılar. Ya niye öyle diyorsun işte Talisca gelmez dedim ben Beşiktaş'a. Gelmez. Burada da parayı seviyordu. Parayı sevdiği için Çin'e gitti adam. Daha sonra işte Arabistan'a gitti. Yani o yüzden Mane farklı bir şey. Mane tarafı oradan gelen bir teklif var. Beşiktaş'tan bir teklif yok. Tabii ki Beşiktaş gücünü biliyor, mali gücünü. Ama bu iş zaten eğer olursa, eğer olursa diyorum, olacak demiyorum. Sponsorlarla e, bunu getirme ihtimali doğabilir. Hakikaten önemli bir oyuncu. Yani otuz iki yaşında ve e, futbolun en verimli çağında. Mane'nin buraya gelmesi büyük olay olur, Beşiktaş'a gelmesi. Olur veya olmaz demiyorum. Ben sadece öbür taraftan gelen bu duyumu, bu bilgiyi dile getiriyorum. Ben yarın öbür gün Fenerbahçe'ye de gidebilir. Fenerbahçe'ye giderse de Fenerbahçe Beşiktaş'a çalım atmış olmayacak ki. Beşiktaş zaten ilgilenmedi şu ana kadar Mane ile. Böyle bir teklif önerildi. Ha, durum değerlendirmesi yapılıyor. Bilmem yani.
Talisca'ya baktım. yirmi altı gol, altı asist, otuz yaşında. Talisca. Onu da Fener alır. Sen de söyle, Fenerbahçe'ye bu şey yapıyor.
E, Talisca için de yazıyorlar.
Şimdi ben bu kim bilir de bir şey yapıyorum biliyor musun? Ben kimim de var ya, pas atıyorum. E, şeye kadar getiriyorum, isimleri bilmiyorum.
Evet evet.
Şimdi <laughs> Kartal'da var ya, Fenerbahçe'ye gollük pozisyonu hazırlıyor. <laughs> Alın falan diye. Ya bana bak.
Ya Fenerbahçe zaten
Seni var ya be,
Ama bu çok
çıktı.
tara-
önemli bir haber.
Fener.
taraftarlar var ya seni linç edecek. Eğer Talisca'yı da Mane'yi de alırlarsa.
Beni niye linç etsin ya? Bana ne? Ben ne yapayım Allah
Ya
Kartal da
Allah.
şaka yapıyoruz canım.
canlı istihbaratı
<laughs>
<laughs> Yok tamam
paylaşıyor.
Yani ben
da Kartal,
Artık top Beşiktaş
e, ne
Kartal,
yönetiminde.
yapayım yani?
Kartal şey yapıyor, asist yapıyor Fenerbahçe'ye.
Hayır öyle bir şey yok.
Ya ne olacak? Onu söyleyen de çıkar canım.
Sayın Ali Koç'la da Hasan Bey'in arası çok iyi.
Gırgır yaparlar biraz. Herhalde sponsorlar aynı.
Öyle çalım malım da olmaz ben sana söyleyeyim.
Yok, on destek bile olur ya. Ne olacak?
Yani olur, niye olmasın sonuçta sponsor.
Ala, alamayacaksa oraya.
Ya Fenerbahçe de belki, yani Fenerbahçe de alamayacak belki. Yani ne biliyoruz ki?
Hocam sizce Fenerbahçe şimdi Fener Sadio Mane ismiyle ilk olarak Fenerbahçe'nin tabii Mourinho'nun e, gelişiyle birlikte Sadio Mane gibi pek çok yıldız isminin adı Fenerbahçe ile geçmeye başladı.
Ama
Ama bir tarafta Sadio Mane, diğer tarafta Beşiktaş Fenerbahçe. Siz Sadio Mane olsanız nereye gidersiniz hocam?
Yani Sadio Mane ya normal bir adam değil galiba. Belki Liverpool'dan gitti Bayern Münih, oradan gitti Arabistan'a, yani buradan şimdi ayrılmak istiyor. Vallahi bilmiyorum artık. Ama tabii Mourinho biraz daha ağır basar. Mourinho var. Bir de Şampiyonlar Ligi olduğu için orayı şey yapar, tercih eder gibi geliyor bana.